Merhaba sevgili dostlar. Ben bugün uzun zamandır bayağı on gündür çekim yapamıyordum. Neden? Bakın dişlerim kötü oldu. Buraya altı tane implant çaktırdım. Şule Erdem doktoruma teşekkür ediyorum. Hiç acı çekmedim.
Şule Erden.
Her neyse.
Söyleyemiyor ya Esra pisi pisi.
Ne yapayım? Dilim dönmüyor. Dişlerim olmayınca konuşma zorluğu çekiyorum dostlar. Onun için bugün size bakın şöyle bir tavuk başlığı yapacağım. İnşallah dişlerim yapıldığında da çok güzel konuşacağım.
Tavuk taşlığı.
Ee, ve ben konuşmayı kızıma bırakıyorum. Ve şimdi düdüklümü alıyorum.
Esra pisi pisi düdüklüsü alınır. Minnoş minnoş bütün tavuk taşları içine sevgiyle, özenle yerleştirilir. Bu yemek tarifimiz tüm tavuk severlere, sakatat severlere gelir. Minnoş minnoş konulan tavuk taşlıklarının üzerine enfes ellerimizle ısıttığımız sıcak suyumuzu koyarız. Böyle kendinden geçmiş, haşlanmış, çok güzel tavuk taşlarımız olacak.
Düdüklünün nasıl kapatıldığını öğreniyorsunuz. İlkel bir düdüklü var. Düdüklümüzü kapattıktan sonra kızımızı sevgiyle, hasretle bakarız. Ocağa götürdük. Ocağın altı nasıl yakılır görüyorsunuz. Evet, ocağın altı yakıldı.
kırk beş dakika sonra hazır.
kırk beş dakika sonra hazır. kırk beş dakikada sonra görüşmek üzere.
Bakın dostlar, güzelce haşladım. Suyunu da içeceğim dostlar. Yemek yiyemiyorum.
Annem bunun suyunu içecek. Vitamin olarak süzecek.
Çünkü başka bir şey yiyemiyorum.
İçecek.
Bakın böyle alıyorum. Böyle bile yenilebilir dostlar. Harika gözüküyor. Ya da ben çok sevdiğimden ya da çok aç olduğumdan.
Çok açsın anne. Dişlerinden dolayı hiçbir şey yiyemiyorsun ki canım annem.
İşte evet. Bunu da kaldıralım artık. Bakın şöyle alıyorum. Sıcak olduğu için böyle alıyorum dostlar. Yoksa
Ben size anlatayım. Sıcak olduğu için annem böyle alıyor. Minnoş minnoş kesiyoruz.
bu şekilde.
Böyle keyifli küçük küçük bölüyoruz, kesiyoruz. Bir bakayım bakalım şöyle hafif elimle tadımlayayım. Hmm.
Bu şekilde doğrayacağız dostlar. Doğradığımızda görüşürüz. Sıcaklığı geçse daha güzel.
Bunu yurt dışında da çok yiyorlar biliyor musun anne?
Ama bu et kavurmadan daha güzel oluyor. Kırmızı etten.
Kırmızı etten daha güzel oluyor. Evet, ben özellikle çok seviyorum. Ben bunun kebabını bayılıyorum. Çocukluğumdan beri en çok severek tükettiğim şey bu. Mesela böyle pikniğe falan gittiğimizde bana özellikle taşlık alınır. Ciğer bir, tavuk taşlığı iki. Restoranlarda bulup yiyemiyoruz ya da böyle farklı yerlerde, evlerde yapıyoruz, evlerde yiyoruz.
Bakın ben kırk beş dakika demiştim. otuz dakika kaynattım. Yani yarım saat.
Bir şey söyleyeceğim anne.
Hı.
Başka tarifleri olan kişiler ee, lütfen tarifleriniz varsa yazın yoruma. Hemen aşağıda bakın, aşağıda yorum yerine yazın. Görün. Şöyle yukarıda da görünüyor mu elim? Görünmüyor. Bak şöyle yukarıda da hemen şey var. Ee, sakatatlar bölümü var. Sakatatlar bölümünde göreceksiniz. Link gelecek.
Ben sevgili e, dostlarıma şey yapacağım. Şırdan.
Şırdanı bekliyoruz. Dişlerinin yapılmasını bekliyoruz.
Evet.
Şule Hanım, lütfen annemin dişlerini hemen yapın.
Şule hocam Allah razı olsun, eli çok hafif. Gerçekten hafif.
Hmm.
Hiç canım acımadı.
Hiç canın acımadı mı?
Gerçekten acımadı. Hani bunu laf olsun diye söylemiyorum.
Yüzün de şişmedi.
Kadıncağız iğne yaparken bile hiç acıtmadı. El o kadar hafif ki.
Ee, kaçıncı günündesin anne şu an?
Beşinci gündeyim.
Beşinci gün. Oh, şükür atlattık.
Perşembe günü yaptırmıştık.
Öyle mi? İyi. Bizdeki, sendeki de deli cesareti canım anneciğim. Altı tane implantı aynı anda çaktırdın.
Ne yapayım? Hepsinden bir anda kurtulmak istedim.
Ve kurtuldun da.
Evet. Kızım bana bir tava versene.
Tamam, veriyorum.
Bakın dostlar, güzelce ne taşlıklarımızı doğradık. Şimdi de şöyle bir çay bardağı zeytinyağını koyuyoruz. Çünkü taşlık tamamen yağsız.
Bir çay bardağı kadar, bir ölçek kadar ihtiyacına göre sıvı yağı boşaltıyoruz. Çünkü neden? Neden bu kadar çok yağ koyduk? Cimri bir yağ anlayışımızdan. Tavuk taşlığımız tamamen yağsız ve tertemiz. Yağsız olduğu için mecburen yağ koyduk.
İki tane soğanımız var. iki tane kapya biberimiz var. Ee, kaç tane doğrarız bilmiyorum. Biraz acılı güzel oluyor. Ee, siz yeşil biberimiz var.
Yeşil biberimiz var.
Ee, sarımsağımız var.
Sarımsağımız var. Kekik, kırmızı biber, tuz, karabiber, pul biber.
Kekik, kırmızı biberimiz, tuzumuz, karabiber ve pul biberimiz var. İsteyen istediği baharatı koyabilir. Bize bağlı kalmak zorunda değiller. Şimdi de evet dostlar, bunu yapacağım ama ama suyunu içeceğim.
Annem bunu yiyemeyecek. Oh.
En güzel de o.
Bunu ben yiyeceğim.
Bunu can isteyen herkes yiyebilir. Ben şimdi soğanlarını doğramaya başlayacağım. Öyle çok küçük doğramayacağım dostlar. Biraz iri doğrayacağım şöyle.
Hmm.
Bakın dostlar, güzelce hem kızardı. Şimdi de soğanlarını koyacağım. Şimdi de sıra biberlerimize geldi. Biberlerimizi de şöyle yine çok küçük doğramayacağım.
İlave ediyorum. Üç tane şimdilik doğrayalım. Çünkü
Çok acı olmasın anne. Ben yiyeceğim.
acı olabilir. Ben çok seviyorum ama dostlar, her yerden yemek kokusu alıyorum. Aç kaldık sıra.
Annem aç kaldık, aç kalıyor. Dişlerinden dolayı sıvı beslendiriyorum. İmplanttan dolayı. Sıvı derken meyve suyu, hazır ayran, süzme yoğurt ve hazır puding. Bunlarla besleniyor. O yüzden her yemek ona kokuyor.
Bakın sarımsakları böyle çok küçük doğramıyorum.
Sarımsaklar da büyük büyük doğranıyor.
Ve onu da atıyorum böyle. Kavrulunca görüşürüz. Bakın dostlar, şimdi de baharatlarının tamamını şöyle,
Baharatları olduğu gibi tamamını döküyoruz.
evet, tamamını döktüm. Ve baharatlar içine sinsin diye, hani iyice özleşsin diye
Beni ye, beni ye diye bağıran, her biri beni ye diye bağıran enfes tavuk taşlıklarımız. Beğenmeyi, yorum yapmayı, likelamayı unutmayın. Instagram'dan, Facebook'tan bizi takip edin. Bu sayfayı paylaş kısmında aşağıda göreceksiniz. Paylaş var, bir ok var. O okla beraber bizi paylaşın ve yayın. Yurt dışındaki seyircilerimiz özellikle Facebook'unuzda bizi paylaşın lütfen.
şöyle tam diyemedim.
Ne? Evet diyemedin Tontiko.
<laughs> Konuşacağım Allah'ın izniyle.
Tontuşum.
İşte az kaldı.
Tabii. Az kaldı. Şule abla yaparsa dişini görürük işini.
Yapar yapar.
Yapar.
Güveniyorum ben ona. Uf, bakın arkadaşlar çok güzel oldu. Bir de benim gibi yiyemeyen biri haksızlık oldu bana.
Atam dedem usulü servis.
Anne sen konuşma, gözlerin konuş. Sen sus, gözlerin konuşsun. <laughs> Konuşamıyorsun.
Misafirleriniz asla taşlık olduğunu anlamayacaklar dostlar.
Dur bakalım ilk başta görenler ne diye düşünecek acaba bunun? Bir kısa videosunu çekeyim şurada. Ön kapak videosu olarak da koyalım, bakalım ne diyecekler. Hı. Ver sloganı. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı, kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Annemin ağzında bir sürü implant olduğu için konuşamıyor. altı tane. Buralardan takip etmeyi, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Allah herkese yemeği nasip etsin. Hiç kimse aç kalmasın. Bütün dünyadaki herkese selam olsun. Hiç kimsenin açlıkla sınanmasını istemiyoruz.